Antalya'nın Alanya ilçesinde ana yoldan hızla gelen motosiklet Halk Plajı otoparkından ana yola çıkan otomobile çarptı. Çarpmanın etkisiyle otomobilin diğer tarafına adeta uçan motosiklet sürücüsü ağır yaralandı. Otomobil sürücüsü kazayı hafif sıyrıklarla atlattı. Kaza, D400 Karayolu Avsalar Mahallesi İncekum Halk Plajı önünde yaşandı. Halk Plajı'ndan ana yola çıkan İzzet Üzüm idaresindeki otomobille ana yoldan hızla gelen Arif Nihat Taş idaresindeki motosiklet çarpıştı. Çarpmanın etkisiyle otomobilin üzerinden uçarak diğer tarafa düşen Arif Nihat Taş ağır yaralandı. Otomobil sürücüsü İzzet Üzüm ise kazayı hafif sıyrıklarla atlattı. Alanya'da bir hastanede sağlık görevlisi olarak çalışan Arif Nihat Taş'a ilk müdahale, ihbar üzerine olay yerine gelen 112 acil çağrı ekipleri tarafından yapıldı. Taş, ilk müdahalenin ardından hastaneye kaldırılıp tedavi altına alındı.
Şu an gördüğünüz gibi araçların